Hulusi, Fatma.
Efendim anne.
Çocuklar, aklıma çok kötü bir şaka geldi.
Anne.
Babanız uyuyor şimdi. Onu şakalayalım mı? Kışkırtma yapalım mı babamıza? Evet, hadi gelin başlayalım. İlk önce köpükle başlıyoruz, tamam mı?
Tamam, ver bakayım.
Hadi yavaş yavaş gidelim, tamam? Duymasın. Hadi bakalım. Hadi hadi. Sessiz olalım. Fatma avucuna sık baba. Tamam, yeter yeter. Şşş, sessiz ol. Alın bakalım. Bunun da yüzünü gıdıklayacağız. Koşun çocuklar, kaç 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 kaç.
Siz ne yapıyorsunuz ya?
Hulusi, Fatma. Babanız orada prizi tamir ediyor. Gördünüz mü bak. Bundan ses yapacağız. Alın bakalım. Fatma sen yap. Birbirine çarpacaksın, tamam. Dur, sessiz ol, sessiz dur. Yavaş dur. Şşş. Oh, oh, oh.
Fatma! Fatma!
Efendim baba.
Kızım bana bir bardak su getir de içeyim hadi.
Tamam babacığım. Anne anne, babam su istiyor.
Su mu istiyor?
Evet.
Fatma, aklıma fikir geldi.
Katalım.
<laughs> Tuz katalım mı?
Suyu.
Hadi bakalım. Hadi Fatma. Tuzumuzu dökelim, tuzlu su olacak şimdi. Ay bize kızmasın Fatma.
Hı?
Kızmasın bize. Yeter mi?
Evet, yeter.
Hadi gidelim, gel.
Baba.
Ha, getir kızım. Bu ne lan?
Ne oldu? Ne oldu ya? Kız su getirdi. Tuzlu mu?
Fatma yine sen yapacağını yaptın ya.
Hı.
İçin dışın bir dışarı çıktı. Götür de şunu adam gibi su getir kızım.
İç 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 iç, iyice sağlıklı.
Fatma, ben bunları şişirdim anneciğim, gördün mü? Bir sürü balon var içinde. Ama bir tanesinin içi su dolu.
Şuradaki.
Evet. Mor olan, tamam, onu en son atacaksın. Başlayalım mı? İğne elinde mi? Hadi başlıyoruz o zaman. Al bakalım.
Baba. Baba sen oyun oynayalım mı?
Ne oyna kızım?
<laughs> Hadi sen kalk ayağa baba.
Ne oyun oynayacağız bana? Balonlarla oynayacağız.
Balonlarla oyun oynayacağız.
Kalkmayıp da böyle oynasam ne olur ki kızım? Hadi anlat nasıl oynayacağız?
Şimdi sen yine alın yine. Şimdi ben balon atacağım, sen patlatacaksın, tamam mı?
Tamam. Hayır. İyiymiş değil mi? Aa patlamadı.
Hı.
Hulusi sen hiç işte.
Sonuncusu.
At kızım.
<laughs>
Kalkmasana. Ne diyeyim ya? Oh, iyi de oldu ha, serinledim. Üf.